Modern hayat şartları neler getirdi, neler götürdü? Günümüzde demirin, madenlerin ve teknolojinin terakkisi medeniyet zannediliyor. Halbuki medeniyet insani değerlerle olur. Teknik ve teknolojik terakkiler ise insan meziyetlerini geliştirmemiş, bilakis insanın fıtratını değiştirmiştir. Yani fıtratı menfi yönde değiştirmiştir. Tıpkı hormonlu meyveler ve sebzeler gibi. Sanayinin, teknolojinin gelişmesinin neticesi ne oldu? İnsanları hotkanlaştırdı, bencilleştirdi. Sadece kendini düşünür hale geldi insanlar. Ahireti unuttular. Haya, iffet, güzel ahlak, mahremiyet gibi haslet ve hususiyetler zayıfladı. Mesela internet. Teknolojinin getirdiği bir netice. Bir Müslüman lüks bir mekanda yemek yediği aile sofrasının resmini internette neşrediyor. Ne yapıyorsun dediğinizde ben bunu bir arkadaşıma gönderdim diyor. Belki o arkadaşı muhtaç durumda. Onu özendiriyor, ihtirası körüklüyor. Sonra o resim sırf arkadaşına da gitmiyor. Birçok yere dağılmış oluyor. Mahremiyet ihlal ediliyor. Diğer taraftan yine bu global kültür istilası neticesinde hanımlık deşifre edildi. Hürriyet, eşitlik diye hanımlar kandırıldı, tacize açık hale getirildi. Halbuki hanım ailesinin sultanıdır. Diğer bir husus, düğünlerde değerlerimiz kayboldu. Şaşa, depdebe, israf ve gövde gösterisi, fakirlerin, gariplerin davet edilmemesi, mahremiyetlere dikkat edilmemesi, bu da ayrı bir kaybımız oldu. Teknolojiyle daha hızlı yayılma imkanı bulan global kültür istilasının manevi değerlerde meydana getirdiği ayrı bir kayıp. Mesela yabancı sofralarda çatal bıçak nasıl konuluyorsa sofralarda o şekilde bir düzenleme başladı. Gıdalar vitrine edilmeye başladı. Halbuki birçok mahrumun gönülleri, gözleri o gıdalarda takılı kalıyor. O gıda yiyene gaflet ve kasvet veriyor. Eskiden evlerde fırınlar yoktu. Odun yakılırdı bahçelerde. Yemek de öyle pişirilirdi. Börekler, baklavalar bir sofra beziyle üstü örtülerek mahallenin fırınına gönderilirdi. Sonra da aman evladım kokusu gider, canı çeker, muhakkak fırıncıya da biraz ver denilirdi.
Yemeği yerken de besmele ile başlamak, nimetin asıl sahibini unutmadan yiyip hamdele ile bitirmek gerekir ki o gıda feyz, ruhaniyet ve şifaya vesile olsun. Maalesef bunlar zaman içinde kaybedilen değerler oldu. Kılık kıyafet değerleri kayboldu. Dar, sıhhate aykırı, şahsiyete uyumsuz kıyafetler geldi. Kadın erkek şahsiyeti birbirine karıştı. Yabancı özentisi arttı. Çocuklar hevesini alsın diye birçok nahoş şeyler hoş görüldü. Tesettür hassasiyetinde aşınmalar meydana geldi. Çocuklar televizyonun, internetin, modaların, reklamların çocuğu oluyor. Onlardan haz duymaya başlıyorlar. Bu haz duyma neticesinde anneden babadan haz duyma, onları örnek alma bitiyor. Mesela düğünlerde görüyoruz, maytaplar, havai fişekler atılıyor. O civarda bir hasta mı var? Muzdarip mi var? Yası matemi olan kederli bir insan mı var? Maalesef hiçbir düşünülmüyor. Efendimiz herhangi bir topluluğa benzemeye çalışan onlardandır buyuruyor. Dolayısıyla toplumda herkes böyle yapıyor. Uydum kalabalığa anlayışı bizim ölçümüz olamaz. Bizim ölçümüz Resulullah Efendimiz'dir. Ashab-ı kiramdır. İslam büyükleridir.